KOLEKSİYON DEĞERİ NE DEMEK? Yani şimdi bir kavram kargaşası var. Bunu yaşıyoruz zaman zaman. Yani eski ile koleksiyon değeri olma arasında ciddi fark var. Koleksiyon değeri olması için antika bir ürün veya en azından antika bir ürün olabilmesi için bir defa bir asırın, ben dikiş makinesi adına söylüyorum, bir asır yani 100 yılın geçmiş olması gerekiyor.
Devirmiş olacak.
Evet.
Anladım abi.
100 yıl öncesinden de varsa o ilk imal edildiği yıllara doğru gidiyor olması. 1880-1900 yılları arasında üretmiş olduğu bir model var. Fakat bir iki yerinde özellikle ahşap kısmında eksikler var.
Evet.
Sonra çalışma sırasında <clears throat> tıkanan bir kısmından bir parça sökülerek sadece kolu çalışır hale getirilmiş. Fakat mekanizma dikecek şekilde değil. Büyük bir ihtimalle tamiri mümkün, restore edilebilir. Fakat çalışmak lazım üzerinde bir hayli.
Evet.
Şimdi bundan bir fiyat sorduk Burak kardeşimize. Konuyla ilgili babasının yetkili olduğunu söyledi. Depo kaldırmıştı, oradan çıktı.
He, aferin abi.
180 dereceyle çalışan makine bunlar.
Aynen abi.
Yani bu 180 derece birbirine sürtünmeyi hafif nem aldığı zaman karıncalanıyor, paslanıyor.
Ya bir mahsulü varlardı abi. Acayip o zamanı nasıl yapmışlar mübarek de bu yani.
Mekik, mekik. Evet, evet.
Bak o petek var ya, peteği de o depodan aldık.
Evet.
Gördün mü abi? Tokum var orada.
Evet. Evet.
Dokum peteği.
Döküm petek. Fiyat verebilir misin bakalım bütçemiz?
Ya bu dikiş makinelere şey istiyorum abi. 1,5 istiyorum. Tanesine.
Aha.
İçeride var. 250'ye veririm. Onlar da eski. Sincele mincele var. Ama bunlar Osmanlı, bunlardan 30 senede iki tane düştü yanında.
Tamam, tamam. Gördük onu. Şimdi kafa dönüyor.
O şey. Evet.
Kafa. Fakat mekanizma çalışmıyor bak.
Yok. Ha.
Öyle gitme.
Çalıştı şimdi. Olmadı. Ha. Şimdi çalıştı abi. Gördün mü abi? Allah Allah. Dur tam oturmadı. Ama
Normalde o makinenin ne etmesi lazım yani o haliyle?
Bu haliyle 350 lirayla 500 lira arası.
En fazla 500 lira
Yani gerçek satıcılara, yani bu işin ticaretini yapanlara gittiğiniz zaman bu makineyi bir de bu şekilde değil restore etmiş. İşte o tam çalışıyor diye ama farkında değil yani o bir şeyin dönmüş olması tabii kumaşı çekmesi gerekiyor.
yürümüyor değil mi? Şey, kumaşı bir de çekiyor, çekmesi gerekiyor.
Yani iğne battı çıktı görünüyor ama mekik çalışmıyor. O kısımda bir operasyon gerekiyor zaten makinede.
Ha,
Yani onlar basit şeyler halledilir ama istenilen rakam yani son nihai alıcının da üstünde bir rakam.
evet.
Yani bunların ticaretini gerçekten nakış makinesi satıcılarının veyahut da dikiş makinesi satıcılarının sitelerinde olan rakamlar, bunlar da temiz olanları 750 lira 1000 lira.
Çok bakımlı ya da sıfır gibi korunmuş olsa bile değil mi?
Evet, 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 bakımlı, doğru, doğru.
Siz böyle geziyorsunuz, böyle enteresan bulduğunuz objelere bakıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Küçük de bir alışveriş de yaptık.
Süper. Süper.
O işçiliği olan.
Harika.
Bir paylaşımcı olduğu her halinden belliydi zaten. Bunu da son yaptığı
Burada köyden geldi.
Evet.
jestlerden anlamış olduk. Ve ayva, elma da geldi. Tamam.
Kurmadan geldi iki tane de.
Hurma da geldi. Şimdi Mehmet Bey bir dahaki ziyaretimizde biz de kendisine bir sürpriz yapalım.
Evet.
Bu
Yapalım, evet.
elmalardan kendisine bir sürpriz yapalım böyle karşısına desin ki ya elmadan bu şekil nasıl çıktı diye bir şekil yapalım.
Yapalım. <laughs> Sana desen ya.
Evet. <laughs>
<laughs>
Vallahi mahcup ettiniz bizi.
Ne demek abi? Ulan yemek birkaç tane vardı.
Çok sağ olun.
Çok vardı, dağıttık millete. İnşallah bir dahakine başka şeyler.
Belli zaten. Mehmet Bey'in gönlü zengin ya.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Evet.
O sizin güzelliğiniz.
Vallahi.
Abi diyorum.
Krovize cekete bakar mısın Mehmet Bey?
Evet, şıklık ayrı.
Şuraya bak ya. Damat.
İşte bu. Evet, evet.
Gerçek damat. Yani şimdiki damatlar böyle şuralarında falan ceketler giyiyorlar.
Abi
Bakar mısın ceketin güzelliğine?
ben bunlara para vermiyorum ha.
Artık bu mekan bizim mekanımız.
Burası sizin abi.
Evet.
Evet. Sık sık uğrayacağız size.